E Y T konusunda iktidarın adımları, toplantıları, açıklamaları devam ediyor. E Y T için Cumhurbaşkanlığında, külliyede bir zirve yapıldı arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin son toplantı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin katılımıyla gerçekleşmişti, hatırlarsınız. Bu zirve sonrası yine Sayın Vedat Bilgin açıklamalarda bulunmuş, Aralık ayının ortasında mutlaka artık bu sorun çözülecek. Ocak ayının ortasında da artık E Y T mağdurları emekli olacak, maaşlarını alacak demişti. Bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığında emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenleme ile ilgili son toplantı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve yine Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati de katıldı. Zirve çok söz konusu ediliyor, çok konuşuluyor. Zirvede Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Grup Başkanı İsmet Yılmaz, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli ve Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı da yer aldı arkadaşlar. Peki ne konuşuldu? E Y T hakkında bu zirvede aslında E Y T mağdurlarının ne kadar maaş alacakları, herhangi bir yaş sınırı olacak mı? Bu konular mutlaka irdelenmiştir. Toplantıda E Y T düzenlemesine ilişkin son durum değerlendiriliyor. Umuyoruz güzel haberlerle, güzel müjdelerle toplantının ardından bir canlı yayında yine sizlerle güzel bir buluşma yaparız arkadaşlar. Umuyoruz E Y T mağdurlarının hakları artık iade edilir. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? E Y T mağdurları artık haklarını alabilecek mi?